Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasaları inceleyeceğiz. Bitcoin inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi dün arkadaşlar sert bir düşüş geldi Bitcoin'de ve bin doları sildiğini söyleyebilirim sizlere. Bitcoin'de bundan sonraki aşamada ne gerçekleşebilir? Bu fiyatlara daha önce inmiş miydik arkadaşlar? Hepsini detaylı olarak inceleyelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videomuza hızlıca başlıyoruz. Arkadaşlar Bitcoin analizimizden önce Twitter sayfamızı hala takip etmeyen arkadaşlarımız varsa takip etmenizi öneririm sizlere. Buradan da son duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Expert alt tire para olarak Twitter sayfamızı takip edebilirsiniz. Arkadaşlar Bitcoin'de hemen baktığımız zaman güncel fiyatın on sekiz bin sekiz yüz on beş dolarda olduğunu görüyoruz arkadaşlar bugün ve dün sert bir mum attı aşağı yönlü. Kırmızı bir mumumuz var gördüğünüz gibi altı Eylül tarihli ve dün en yüksek fiyat olarak yirmi bin yüz seksen dolar seviyelerini görmüşken arkadaşlar en düşük fiyat olarak da on sekiz bin altı yüz kırk dokuz dolara sert bir iğne attığını gözlemliyoruz. Ve daha sonrasında fiyat biraz kendisini toparlamaya başladı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Bitcoin'de bizim destek noktamız on dokuz bin sekiz yüz altmış beş dolar, direnç noktamız ise yirmi dört bin iki yüz doksan beş dolar seviyesiydi. Ve Bitcoin arkadaşlar neredeyse on dört Haziran'dan beridir, yani neredeyse üç aydır bu fiyat aralıklarında akümüle olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bir direnç noktasını deniyordu arkadaşlar bu şekilde. Bir destek noktasını deniyordu ve en sonunda arkadaşlar burada da destek noktasını denediğini görüyoruz. Burada da arkadaşlar uzun bir süre tekrardan destek noktasını denedik. yirmi yedi Ağustos'ta bu destek noktasını denemeye başlamıştık. Özellikle Fed'in faiz artışı politikasında arkadaşlar şahin tutum sergileyeceğini göstermesi ve Fed'in arkadaşlar yetmiş beş baz puan ila yüz baz puan arasında bir faiz artışı yapacağını söylemesinden sonra fiyatlanma olarak arkadaşlar aşağı yönlü seyretmeye başlamıştık kripto para piyasalarında ve on dokuz bin sekiz yüz altmış beş dolardaki destek noktasına takılmıştık. Dirençten desteğe doğru inmiştik. Daha öncesinde arkadaşlar sizlere hemen göstereyim buradan. Şu grafiklerimizi silelim sizlerle beraber ve Bitcoin'de arkadaşlar sizlere şu şekilde işaretleyip şu anda bu fiyat aralığındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destekten bin dolar aşağıdayız neredeyse. Daha önce de bu hareketleri görmüş müydü? Evet görmüştü. Gördüğünüz gibi hatta daha aşağı noktalara iğne attı olmuştu. Fakat ertesi günü geri kendisini toparladığını gözlemliyoruz. Şimdi bir günlük kapanışı on dokuz bin sekiz yüz altmış beş doların altında gerçekleştirdik. Desteğimizin altında gerçekleştirdik. Fakat önemli olan haftalık kapanışı, bunun üzerinde mi gerçekleştireceğiz, altında mı gerçekleştireceğiz? Bu çok çok önemli. Pazar günü bu belli olacak arkadaşlar. Gece saat üç sularında belli olacağını söyleyebilirim sizlere. Baktığımızda burada fiyat olarak dip seviyeleri gördüğünü görüyoruz Bitcoin'in. Tarih olarak on sekiz Haziran'da iğne attığı nokta on yedi bin altı yüz yirmi iki dolar ve baktığımızda ertesi günü geri kendisini toparladığını gözlemliyoruz.
Burada arkadaşlar desteğimizin altına tekrardan bir sarkma işlemi gerçekleşmiş. otuz Haziran, bir Temmuz, iki Temmuz, üç Temmuz, dört Temmuz, yani bir hafta neredeyse desteğimizin altında kalmış. Fakat haftalık kapanışta tekrardan desteğimizin üzerine attığını gözlemliyoruz. Burada arkadaşlar yine bir iğne attığını gözlemliyoruz on iki Temmuz'da. En düşük fiyatta baktığımızda on dokuz bin iki yüz kırk doları gördüğünü görüyoruz ve ertesi gün geri kendisini toparladığını gözlemliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi destek noktasını uzun bir süre denedi denedi arkadaşlar ve aşağı yönlü kırdı. Şu anda on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyelerinde. Bizim için önemli olan pazar günkü kapanışta on dokuz bin sekiz yüz altmış beş doların üzerinde mi yapacak, altında mı yapacak? Bu çok çok önemli şu anda arkadaşlar. Bu noktayı özellikle takip etmemiz gerekiyor. Yani on dokuz bin sekiz yüz altmış beş doların altında tutun dememiz için arkadaşlar yeni bir destek noktası belirleyebilmemiz için haftalık kapanışı on dokuz bin sekiz yüz altmış beşin altında yapması gerekiyor. Bollinger'de baktığımızda Bollinger kendisini nerelere çekti? Bollinger'in üst bandı şu anda yirmi iki bin dolarda, Bollinger'in orta bandı yirmi bin üç yüz dolar seviyesinde ve Bollinger'in dip bandında olduğumuzu görüyoruz şu anda. Şuradan da hemen sizlere işaretleyeyim. Gördüğünüz gibi dün Bollinger'in dip bandına bir iğne attı ve bugün dip banttan kendisini geri toparlamaya başladığını, yani bugünkü mumda yeşil bir mum olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle arkadaşlar gecelik kapanışta bu belli olacak. Tekrardan ikinci gecelik kapanışı da desteğimizin altından mı yapacak? Bunu özellikle takip ediyorum. Fakat dediğim gibi haftalık kapanış bizler için çok çok önemli olacak. Bitcoin'de peki bu düşüş neden gerçekleşti arkadaşlar? Bitcoin'deki bu düşüş tamamen long işlem açanları patlatma amaçlı. Bildiğiniz gibi destek noktasından yukarı yönlü çıkacağını düşünen de belli bir kesim vardı on dokuz bin sekiz yüz altmış beşten. Buradaki long işlem açanları patlattılar arkadaşlar. Yani tamamen bir vadeli operasyon olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şu anda da arkadaşlar short işlem açan belli bir kesim var. Bildiğiniz gibi piyasada Bitcoin adına on dört bin dolarlar, on iki bin dolarlar konuşuluyordu. Birçok analist de on dört bin dolar seviyelerinde, on beş bin dolar seviyelerini görebileceğimizi söylüyordu. Şimdi bu beklenti güçlendi mi? Biraz daha güçlendi yatırımcılar tarafında ve short işlem açanlar da artmaya başladı. Şimdi arkadaşlar borsalar bir long işlem yaparak da bu short işlem açanları da tasfiye edebilirler. Dün dediğim gibi long işlem açanları tasfiye ettiler. Bugün de arkadaşlar fiyat yükselişi gelerek short işlem açanları tasfiye edebilirler. Yani dediğim gibi şu anda vadeli üstünde oynanan bir oyundan bahsediyoruz. Bu sert fiyat düşüşleri, sert mum düşüşleri genelde vadeli işlemlerde long açanları ya da short açanları patlatmak için yapıldığını söyleyebilirim sizlere. Özellikle akşam saatlerinde geldi bu operasyon ve fiyat arkadaşlar on dokuz bin sekiz yüz altmış beşin üzerindeyken bir anda bin doları sildiğini gözlemleyebiliyoruz. Ethereum'da baktığımızda Ethereum çok ciddi etkilendi mi? Ethereum çok ciddi etkilenmedi arkadaşlar. Hala destek ve direncimiz arasında bin yedi yüz otuz dört dolarda direncimiz vardı. bin dört yüz yirmi iki dolarda da desteğimiz vardı. Ethereum'un çok ciddi etkilenmediğini gözlemliyoruz. Özellikle Merge güncellemesinde arkadaşlar on Eylül yirmi Eylül arasında olacağı kesinleşti.
Bu tarihlerden önce de arkadaşlar Ethereum'larını satmayı kimse düşünmüyor ve Ethereum biraz da Bitcoin'in dominansının düşük olmasından da kaynaklı olarak fiyatsal olarak kendisini koruduğunu gözlemliyoruz. Özellikle dün Bitcoin'in bin dolar silmesine rağmen Ethereum'da arkadaşlar dün silmiş olduğu fiyata baktığımızda yaklaşık olarak yüz dolarlık bir yüz otuz dolarlık bir değer sildiğini gözlemliyoruz. Yani normalde bildiğiniz gibi Bitcoin bin dolar sildiğinde piyasa tamamen yerle bir olurdu. Altcoin'ler özellikle yerle bir olurlardı. Fakat altcoin'lerin biraz daha güzel tutunduğunu gözlemleyebiliyoruz. Mesela Avax'ta da baktığımda dünden beridir arkadaşlar yaklaşık olarak bir bir buçuk dolar seviyelerinde bir değer kaybı yaptığını gözlemliyoruz. Yani altcoin'ler güzel şekilde tutundular. Bunda da tamamen dominansın etkisi var. Gördüğünüz gibi dominans dün arkadaşlar yüzde otuz dokuz nokta yirmi sekizlere kadar düşmüştü. Bugün dominansta biraz artış var. Bunun sebebi de neyden kaynaklanıyor? Bitcoin'deki fiyat düşüşü geldiği için arkadaşlar insanlar Bitcoin almaya başladılar. Şu anda bu fiyatların da dip fiyat olduğunu düşünen belli bir kesim de var. Bu fiyatlardan da Bitcoin'i değerlendiriyorlar şu anda ve Bitcoin'e bir talep olduğunu dominans seviyesinin artışından gözlemleyebiliyoruz. Altcoin Market Cap'ten baktığımızda da altcoin Market Cap beş yüz elli bir milyar dolarda, yani çok ciddi bir değer kaybı yaşadığını söyleyemeyiz. Dün özellikle altcoin Market Cap zirve olarak beş yüz doksan milyar dolardı. Bugün beş yüz elli milyar dolarda. Yani normalde Bitcoin bin dolar sildiği zaman altcoin Market Cap alarm vermeye başlardı ve çok sert şekilde inişler gözlemlerdik. Bundan dolayı da arkadaşlar özellikle Bitcoin'in dominansının düşük olması altcoin'lere pozitif yönlü yansıyor. Yani altcoin'leri çok ciddi manada düşüremediğini söyleyebilirim. Dominansı özellikle takip edin. Bitcoin'in dominansı artarsa ve kırk nokta yirmi beşin üzerine çıkarsa Bitcoin'deki sert fiyat düşüşlerinde altcoin'lerde etkileneceğini söyleyebilirim sizlere. Hemen korku seviyesini kontrol ettiğimizde bugün yirmi dört puandayız. Ekstra korku seviyesi var. Dün yirmi iki puandaydık ve geçen hafta yirmi üç puandaydık. Bu korku puanının arkadaşlar yarın biraz daha artacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar on beşten yirmi puan arasına kadar gerileyebiliriz yarın. Özellikle Bitcoin'de bugün de fiyat düşüşü gelirse insanlardaki düşecek algısı, yani piyasadaki F U D dalgası biraz daha sertleşebilir ve insanlar piyasadan biraz daha korkmaya başlayabilirler. Coin üç yüz altmıştan kontrol ettiğimizde de altcoin'lerin genelinde arkadaşlar kırmızı olduğunu gözlemliyoruz. Fakat tutunan altcoin'ler var mı? Evet var arkadaşlar. Baktığımızda Toncoin gibi, Helium, H N T gibi coin'lerin tutunduğunu gözlemliyoruz. Bazı altcoin'leri yeşil yanarken, Leo gibi altcoin'ler yeşil yanarken büyük bir çoğunluk olan altcoin'lerde de kırmızı yandığını gözlemleyebiliyoruz. Ethereum'da da fiyat düşüşü var, Bitcoin'de de, yani şu anda piyasada genel bir fiyat düşüşü yansıdığını gözlemleyebiliyoruz tamamen. Arkadaşlar CoinMarketCap'ten de bir kontrol edelim.
CoinMarketCap'te de komple market cap değeri bir trilyon doların altındaydı. Bildiğiniz gibi pazartesi günkü videomuzda ve baktığımızda kırk milyar doları da sildiğini gözlemliyoruz bu fiyat düşüşünde ve Bitcoin'in market cap'i üç yüz elli dokuz milyar dolara kadar geri çekildi. Ethereum'un market cap'i de yüz seksen beş milyar dolarda şu anda. Yani neredeyse Bitcoin'in market cap'inin yarısını kapsıyor arkadaşlar Ethereum'da. Ethereum'un dominansında düşüş var mı? Ethereum'un dominansında düşüş olmadığını gözlemliyoruz. yüzde on dokuz nokta yedide Ethereum'un dominansı, Bitcoin'in dominansı geriye doğru gelmeye devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz. Piyasada arkadaşlar sizlere şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bitcoin'deki bu düşüşler ya da altcoin'lerdeki bu dip fiyatlar şu anda tamamen arkadaşlar benim şahsi fikrimdir. Bakın yatırım tavsiyesi değildir. Ortalama düşürecek ve alım yapılacak arkadaşlar fiyatlar olarak görüyorum. Zaten piyasa düştüğü zaman arkadaşlar ben çevremden de bunu çok duyuyorum. Battık bittik şeklinde söyleyen birçok insan var ve almayı aklından bile geçirmeyen birçok insan var. Fakat Bitcoin'in fiyatı kırk bin dolar elli bin dolara çıktığında televizyonlarda, haberlerde çok sık yer almaya başladığında bana birçok telefon geliyor arkadaşlar. Bu fiyatlardan Bitcoin alalım mı diye. Arkadaşlar siz on sekiz bin yedi yüz dolar seviyelerinden Bitcoin'i değerlendirmiyorsanız, Ethereum'u bin beş yüz dolar seviyelerinden değerlendirmiyorsanız ya da AVAX'ı on sekiz dolar seviyelerinden değerlendirmiyorsanız Bitcoin ya da diğer altcoin'ler zirve yaptığı zaman alınmaz arkadaşlar. İnsanlar korktuğu zaman ve dip fiyatlara geldiği zaman alımlar yapılır. Özellikle bunu söylüyorum. Ortalama düşürmek için de fiyat düştükçe ortalama düşürülür. Bu bir fırsattır. Yani biz tamamen yatırımcılar arkadaşlar ya da kripto parayla uğraşan kişiler, uzun süredir uğraşan kişiler bu fiyat düşüşlerini fırsat olarak görürüz. Ve bu fiyat düşüşlerinde özellikle siz üzülüyor musunuz hocam diye sorarsanız ben üzülmüyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü ortalamamı düşürmek için bunları bir fırsat olarak görüyorum. Yarın bir gün piyasa artmaya başladığı zaman da bu işin kaymağını zaten dipten toplayanlar yer arkadaşlar. Bu mantık bu şekildedir. Dipten toplayan insan kar eder. Dipten satan insan zarar eder arkadaşlar. Özellikle sen Bitcoin'i otuz bin dolardan aldıysan ve şu anda on sekiz bin dolardan satıyorsan bu zararı kabullenmişsin demektir. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Bitcoin'i elli bin dolara çıktığında alıyorsan ve Bitcoin kırk bin dolara düştüğünde satıyorsan zarar etmeye mahkumsun. Ama Bitcoin'i on sekiz bin dolardan alıyorsan ve otuz kırk bin dolara çıktığında satıyorsan o zaman da arkadaşlar kar etmeye meyillisin demektir. Yani işi mantıklı yapıyorsun anlamına geliyor. Fakat fiyat düştüğünde karalar bağlıyorsan, ben battım bittim şeklinde düşünüyorsan bu arkadaşlar fiyat düşüşleri her seferinde kripto paralarda geçmiş zamanlarda da böyleydi. Bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Altcoin'lerde de, Bitcoin'de de, Ethereum'da da dip fiyatlardan toplanır. Dip fiyata geldiğinde yüzüne bakmayıp da fiyatlar zirve yapmaya başlayınca, her yerde bahsedilmeye, FOMO dalgası oluşmaya başlayınca Alım yaparsan yani bu işin mantığına ters hareket ediyorsun. İnsanlar korkarken almıyorsun. İnsanlar aç gözlüyken sen de sazan gibi piyasaya atlıyorsun. Yani biraz sert konuşuyorum arkadaşlar, kimse kusura bakmasın. Fakat bu acı ama gerçek. Fiyatlar düşükken dipten toplanır. Fiyat düştüğünde ortalama düşürebilirsin. Yani şu anda yüz lira iki yüz lirayla ne yatırım yapacağım diye düşünen birçok arkadaşımız olabilir. Fakat yüz lira iki yüz lira bile senin aylık ortalama düşürmene sebep olabilir. Fiyatların düşük gitmesi belli bir süre bizim gibi yatırımcılar için arkadaşlar fırsat olarak gördüğümüz bir durumdur. Fiyat artışlarında zaten bunları fırsat olarak görmeyiz. Çünkü alım yapamıyoruz fiyatlar arttığı zaman. Fiyatlar arttığı zaman da kar almaya çabalıyoruz bu sefer de stoplarımızı artırarak zirve fiyattan kar almaya ve piyasadan çıkmaya çalışıyoruz. Yani tamamen şu anda bir fırsat mı var? Evet, fırsat var arkadaşlar. Ben bunları fırsat olarak görüyorum. Benim şahsi fikrimdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben bunları fırsat olarak gördüğümü sizlere söyleyebilirim. Büyük bir samimiyetimle arkadaşlar. Kendimde ekleme yapıyor muyum? Evet, fiyat düştükçe ekleme yaptığımı, gerekirse aylık elime geçen ufak miktarlarla da olsa ekleme yaptığımı elimdeki altcoin'lere ve ortalamamı en dibe çekmeye çalıştığımı sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar piyasadaki F U D haberlerine biraz da bakalım. Kripto piyasalarında değer erozyonu bir trilyon doların altı görüldü. Analist Bitcoin'de biraz daha aşağıları görebiliriz diyor. Fakat hangi analist arkadaşlar? Şimdi her analist farklı farklı şeyler söylüyor. Bitcoin geçen yıl Kasım ayında neredeyse altmış dokuz bin dolarlık bir pandemi dönemi zirvesinden düştü şeklinde haberler var. Biz neler gördük arkadaşlar? Bitcoin'in on dokuz bin dolardan üç bin dolara düştüğünü gördük. O zaman yana yakıla arkadaşlar almak için çabalıyorduk. Fiyatlar düşükken alalım, bu fiyatlardan bir daha yakalayamayız diye. Şimdi de baktığımızda on dokuz bin sekiz yüz altmış beş dolar bizim o zamanki zirveydi arkadaşlar. Şu anda da dip fiyat olarak bu fiyatlarda kalacağını düşündüğümü söylemiştim. Altcoin'ler için de şu anda bana göre Bitcoin için de alım seviyeleri geldiğini düşünüyorum. Fiyatlar düşükken toplamayı herkese arkadaşlar ortalama düşürmeyi yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söyleyebilirim. Ve bir diğer haberimize baktığımızda da ayı piyasasının sonu mu? Bu göstergeye göre Bitcoin dip seviyesine yakın şeklinde de bir haber var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi piyasada hem F U D hem FOMO, yani dip seviyeyi kimse bildiğiniz gibi tam olarak kestiremiyor. Dibin dibi vardır diye de bir şey var arkadaşlar kripto para piyasasında. Yani dip diye gördüğümüz fiyatlardan daha da diplerde gelebiliyor bazen. Bizler de yanılabiliyoruz arkadaşlar böyle durumlarda. On-chain veri ve araştırma şirketi Glassnode'dan alınan verilere göre en az bir yıl boyunca harcanmamış Bitcoin arzı on iki nokta elli dört milyona ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı ve insanlar şu anda Bitcoin'lerini zararına bozdurmayı istemiyorlar arkadaşlar. Piyasada dolaşan on dokuz nokta bir milyonluk arzın ortalama yüzde altmış beşine denk gelen orta vadeli yatırımcıların arzı piyasadaki satış baskısından artık turistlerden ziyade yatırımcılardan oluştuğunu ifade ediyor. Yani gördüğünüz gibi ciddi bir kesim arkadaşlar. Yani Bitcoin'i elinde tutan yüzde altmış beşlik kesim şu anda bırakın dipten satmayı, şu anda dipten hala toplamaya devam ediyorlar. Çünkü altmış dokuz bin dolardan düşen bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Mesela Ethereum'un arkadaşlar dört bin beş yüz beş bin dolar seviyelerinden düşen bir Ethereum'dan bahsediyoruz. Bildiğiniz gibi zirve fiyat olarak dört bin sekiz yüz altmış sekiz dolarları görmüştü. Şu anda bin beş yüz dolarda. Yani şu anda bin beş yüz dolardan almayacaksın da yarın bir gün beş bin dolara çıkınca mı alacaksın? Yani mantık biraz almıyor arkadaşlar. Kripto paralara özellikle güvenen bir tayfa var. Bildiğiniz gibi biz kripto paralara güvenen kesimin içindeyiz. Yani kripto paraların gelecekte yok olacağını düşünmüyoruz. Zaten birçok büyük kurumsal şirket Balina'da arkadaşlar şu anda kripto paralara yatırım yapmaya başladı. Daha önce balon olduğunu söyleyen birçok insan bile fikirlerini değiştirdi ve yatırım yapmaya, dipten toplamaya başladıklarını sizlere söyleyebilirim. Zaten en kötü senaryoyu soracak olursanız bana, yani bu düşüş nereye kadar sürer hocam, biz nereden sonra kar almaya artık başlayacağız derseniz iki bin yirmi dört yılının Mayıs'ında Bitcoin'in ödül yarılanması var ve altmış dokuz bin doları biz arkadaşlar iki bin yirmideki Bitcoin'in ödül yarılanmasından tam olarak yedi sekiz ay sonrasında gördük. altmış dokuz bin dolar fiyatlarını. Bildiğiniz gibi iki bin yirminin Mayıs'ında ödül yarılanması olmuştu ve iki bin yirminin arkadaşlar Kasım'ı gibi zirveleri görmeye başlamıştık. Artık iki bin yirmi bir yılında güzel artışlar görmeye başlamıştık. Bundan dolayı da iki bin yirmi dört yılının Mayıs'ında Bitcoin'in bir sonraki halvingi var. Yani arkadaşlar ödül yarılanması var. Bundan da diyelim ki yedi sekiz ay sonrası dersek iki bin yirmi beş yılında en geç arkadaşlar, bakın en geç söylüyorum. Tabii ki bu arada fiyatlanmalar olacaktır hem altcoin'de hem Bitcoin'de. Fakat asıl zirveyi ben o zaman bekliyorum arkadaşlar. Şu andaki yaptığım yatırımları ben o zamana endeksli olarak yapıyorum. O zamanlarda çünkü hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de çok çok zirve seviyeler göreceğimizi düşünüyorum. Şu andaki piyasa zaten dokuz yüz kırk bir milyar dolarda. Yani piyasa şu anda arkadaşlar bir trilyon doların altında. Bu hisse senedi piyasalarına da baktığımızda, altın piyasalarına da baktığımızda şu anda da emekleme aşamasındaki bir piyasayla beraberiz. Yani piyasadaki fırsatları kaçırdım ben, artık bundan sonrasında bir fırsat gelmez şeklinde bir şey yok. Piyasadaki fırsatlar yeni başlıyor arkadaşlar şu anda. Bunu sürekli söylüyoruz sizlere. Özellikle sağlam altcoin'lerde tutuyorsanız paranızı, işte tamamen aklıma gelenleri söylüyorum. A V gibi, Compound gibi, B N B gibi arkadaşlar, avax gibi, Chainlink gibi, Cardano gibi, yani aklıma gelenleri söylüyorum tamamen. Solana gibi arkadaşlar, Matic gibi sağlam coinlerde tutuyorsanız bunlardan zarar etmeniz çok çok zor ihtimal uzun vadede. Bundan dolayı da paniğe kapılmanızı önermiyorum sizlere. Bu videonun biraz daha psikolojik destek videosu olduğunu söyleyebilirim sizlere. Moralinizi kesinlikle bozmayın arkadaşlar. Gerekirse programı silin, bir süre arkadaşlar ekrana bakmayın.
Görün bakın ki biraz daha psikolojinizin düzeldiğini göreceksiniz. Sürekli günlük açıp elli kere arkadaşlar borsayı kurcalamayın. Borsayı sürekli kurcalarsanız hayatınızın arkadaşlar önemli bir bölümünü borsanın artık kaplamaya başladığını göreceksiniz. Ve eşinize, dostunuza, ailenize vakit ayıramayacaksınız. Bundan dolayı bir süre arkadaşlar nadasa bırakın ve beklemeye geçin arkadaşlar. Piyasa düzelecek er geç. Bu şekilde gitmeyecek. Daha önce de uzun süreler aldı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki senelik bir ayı dönemi geçirmiştik daha öncesinde. Daha sonrasında boğa sezonu geçirdik. Şimdi tekrar ayı sezonuna girdik. Bunun sonrası arkadaşlar aydınlık olduğunu sizlere söyleyebilirim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, yüzünüzden gülücükleri hiçbir zaman eksik etmeyin. Hayallerinizi hiçbir zaman ertelemeyin. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.